Yeah. Thank you, Vincent. Herkese merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar.
Selam.
Merhabalar. Bugün Farklı Olmak İçin Yarat, Etkili Hikaye Anlatımının Kilidini Açmak başlıklı oturumumuza hoş geldiniz. Öncelikle ben bir şeyler söylemek istiyorum kendimce. Ya bana göre artık iletişimciler için hayat çok zor, çok daha komplike. Özellikle internet ve akıllı telefonlardan sonra insan davranışları ve beklentileri değişti. Ve insanların bu davranış ve beklentilerindeki değişim aslında iletişimin yeni gerçekliğini ortaya koyuyor. Markalar ne yazık ki geçmişe göre çok daha, markaların gücü çok daha az. Aslında güç artık bireylerde, toplumda. Artık insanlara ulaşmak, onların dikkatini çekmek, vermek istediğimiz mesajları iletmek ve onların da bu mesajları sualsiz, sorgusuz alması, kabul etmesi diye bir şey yok aslında. Peki biz iletişimciler olarak bunun üstesinden nasıl geleceğiz? Bunun için çok fazla aslında strateji uyguluyoruz. Ama bunlardan bir tanesi de aslında belki de en değerlisi hikaye anlatıcılığı. Hikaye anlatıcılığı iletişimin bu zorlaşan dünyasında dinleyicilerin dikkatini çekmek, kalplere dokunmak, empati oluşturmak ve onları harekete geçirmek için aslında mükemmel bir çözüm. Birçok araştırma da bunu bize gösteriyor. İnsanlar soyut kavramlardansa, rakamlardansa aslında gerçeklere, gerçek hikayelere, duygu barındıran hikayelere çok daha bağlanıyorlar. Konumuz da sürdürülebilirlik olunca gerçeklerle çok ilişkili. O nedenle hikaye anlatıcılığı çok önemli. Bugün burada hem akademik dünyadan hem de iş dünyasından konuşmacılarımız var. Bizlere rehberlik edecekler. Ben kendilerine hoş geldiniz demek istiyorum. Nişantaşı Üniversitesi Pazarlama İletişimi Okulu Direktörü Profesör Doktor Gresi Sanje. Gresi, hoş geldin.
Hoş bulduk Murat.
P&G Kurumsal İletişim ve Medya Direktörü Nesli Kılıçal. Nesli, sen de hoş geldin.
Hoş bulduk, merhabalar herkese.
Selamlar. Ben hemen hızlıca konuyu daha da uzatmadan Gresi'ye sormak istiyorum. Gresi, akademik perspektiften baktığımızda hikaye anlatıcılığının kabul görmüş normları var mıdır? Böyle prensipler var mıdır akademik dünyada? Ve konu sürdürülebilirlik olunca sürdürülebilirlikle hikaye anlatıcılığı nasıl birleşiyor? Bize birazcık bilgi verirsen seviniriz.
Şimdi aslında hikaye anlatımı kökenlerini şeyde görüyoruz. Carl Gustav Jung'da ilk olarak o arketipler üstünden konuşarak baktığımız zaman aslında arketipler insan kültürünü oluşturan o temel yapı taşlarını ifade ediyor. Yani ortak bilinç altımızda saklı duran değişken ruh hallerimize getirilen tanımlar. Onun için bence hikaye anlatıcılığının tepeline o kolektif ruhumuzu, kolektif bilincimizi ifade eden arketiplerle bence girmek gerekir.
Hikaye anlatıcılığında da hani benim bildiğim 1985 çıkışlı Christopher Vogler vardır. Hani onun dışında bir şey var mı tam o şeyim olmadığı için ama Vogler bizim için hani önemli bir temel taşıdır. Rahmetli Celil Oker hocamızı da buradan anmak isterim. Kendisi o konunun ciddi bir savunucusuydu. Vogler'in 6 tip karakteri var aslında. Ve bu arada konuyla ilgilenenlerin Lagos Egri'nin hatta kitabı bulup baktım biraz şu kitabı da ayrıca önermek isterim. Piyes Yazma Sanatı. Hakikaten bizim alanla, iletişimle çok iç içe o arketiplerin nasıl hayata geldiğini anlatır. Şimdi Vogler'e döndüğümüz zaman temel olarak hikayede böyle 3 tane döngü var. 3 aşamalı bir akışı var. İçinde belli konfliktler ve karakterler var. Baktığımız zaman dizi filmler bunu çok iyi kullanıyorlar. Özellikle hani bu son dönemde gördüğümüz dizilerin o kurguları çok iyi. Tabii reklamlarda bu tekniğin pek böyle olduğunu görmüyoruz. Genelde hikayeler 2 aşama. Tabii zaman kıstasınız. Hani bir sürü bir mesaj şeyimiz var. Kahraman olarak Zoff diye bir reklam database'i var. Geçen gün oradan hani bir araştırma yapıp bir bakar mısınız dedim. Genelde bizim reklam filmlerimizde ana kahraman %70 kusur oranında markalarımız. Onun için o hikayeleri geçirmekte de hani birazcık zorlanıyoruz. Bir de mesela hiç ülkemizde desire'a dair değen bir duygu şeyini datada bulamıyoruz. Yani böyle bir hani hayaller, istekler, umutlar öyle şeylerimiz maalesef yok. Bu datadan verdiğimiz, bu datadan gördüğümüz bu şeyde de hani çok da heyecanlı reklam hikayelerimiz, marka iletişimi hikayelerimiz yok. Buradan da sürdürülebilirliğe bağlamak isterim. Şimdi hani senin dediğin gibi hikaye anlatıcılığındaki ve o hikayedeki en önemli şeyimiz nedir? Merak uyandıralım, işte empati uyandıralım falan. Ondan sonra bir sonraki aşamada ne var geliyor. Bugün artık sürdürülebilirliğe dair ilginç bir hikaye anlatmak istiyorsanız ilginç bir gerçekliğe sahip olmanız gerekiyor. Yani şimdi merak ettim, empati kurdum. Nesli de orada kafa sallıyor bana. Hani peki tamam çok güzel bu hikaye merak uyandırdık ama peki sonucunda ne oldu? Nasıl bir değer yarattık? Neyi kurguladık? Maalesef bugün esas tam olarak onu göremiyoruz. Hani benim konuya dair diyeceğim böyle, topu size geri atayım. Buyurun.
Sağ olasın, teşekkürler. Nesli, hemen sana dönelim. Peki iş dünyasında hani biraz daha bu işlerin gerçekliğinin geçtiği yerde, şimdi Gresi'yi dinledik. Hani akademik taraftan baktığımızda böyle olayın ideal durumları var. Peki iş dünyasında neler oluyor? Yani sizler iletişimlerinizi kurgularken bunu hikaye anlatıcılığını önceliklendiriyor musunuz? Buralarda zorluklarla karşılaşıyor musunuz?
Hani olabildiğince samimi ve şeffaf olarak bizle paylaşabilirsen çok seviniriz.
Seve seve, seve seve. Gresi aslında çok güzel bir yerde bıraktı. Ben de biraz oradan hikayeyi alayım ama hikayeyi de başa sarayım. Çünkü hikaye anlatımı aslında yaptığımız işin bir kısmı. Tabii ki ne kadar belki çalışma onu da gösterse bizim hikayelerin ana kahramanı aslında kullanıcılar, toplum. Çünkü P&G'den çok kısa bahsetmek gerekirse P&G yılda 5 milyar tüketiciye, kullanıcıya dokunan bir marka ve aslında ayak izi bu anlamıyla çok büyük ama gücü de çok büyük. Ve biz aslında bunu da Force for Good, Force for Growth diye bir çerçeveye oturuyoruz. Yani ne demek istiyorum? Bu gücümüzü iyilik ve büyüme için kullanmak istiyoruz. P&G'nin amacını biraz da bu çerçeveye oturtayım. P&G'nin amacı aslında bugün ve gelecek jenerasyonlar için yaşamları iyileştirmek. Şimdi siz masaya böyle bir amaç koyduğunuzda bugün gerek çevresel sürdürülebilirlik alanında gerek diğer konularda cinsiyet eşitliği gibi ya da çeşitlilik ve dahil etme gibi ya da daha farklı konulardaki gelişmelere sessiz kalmanız mümkün değil. Hatta orada gerçekten bu sesinizi kullanmanız, gücünüzü kullanmanız gerekiyor. Gresi'nin dediği gibi merak etmek çok önemli. Toplumun içinden geçtiği süreçlerin ya da farklı grupların ya da dünyamızın yaşadığı sorunlara duyarlı olmak çok önemli. Ama sadece bunu bir soru cevap seviyesinde bırakmamak, biraz taşın altına eli koymak tabiri caizse ve bunu da uzun dönemli bir plana oturtmak bizim için çok önemli. Kullanıcılar, toplum bizim birincil paydaşımız. Çok kısa örneklerle neden birincil paydaşımız olduğunu söylemek istiyorum. Şimdi bizim ürünlerimiz her gün kullanılan ürünler. Ve mesela elde yıkama deterjanına ya da makinede yıkama deterjanının yaşam döngüsü analizine baktığımızda suyu ısıtmaktan kaynaklanan oran, yani karbon ayak izi oranı elde yıkamada %93. Şimdi biz tabii ki üretimde, lojistikte ya da plastikle ilgili birçok girişimde kendimiz adımları atıyoruz ama burada kullanıcıyla el ele yürümediğimiz zaman aslında resim çok büyük anlamda eksik kalıyor. Toparlamak gerekirse biz hikayeyi oluştururken önce içinde yaşadığımız toplumun sorunlarına ve fırsatlarına odaklanıyoruz. Bunları uzun dönemli bir plana oturtuyoruz. Ve burada ana kahraman olarak da aslında en azından bu programları geliştirirken toplumu ve insanı koyuyoruz. Peki bunu yaparken de belki ikinci tura da öyle bir pas atayım. Tabii ki bunu her bir alıcıya farklı şekilde mesajı dizayn ediyoruz. Ve bu soruların, ilginç bulduğumuz soruları tüketiciyi de aslında ya da kullanıcıyı da bir parçası yapıyoruz diyerek böyle burada bir es vereyim. İkinci turda örneklerle ne demek istediğimi biraz daha ayaklarını yere bastırırım.
Süper. En sevdiğim taraf örnekler. Örnekler bence çok değerli. Ama ona geçmeden geçtiğimiz günlerde hikaye anlatıcılığı konusunda eğitimler de verilen bir arkadaşım, dostum. Aynı zamanda bizim Kurumsal İletişimciler Derneği Yönetim Kurulu üyemiz Alp Met. Alp'e sordum. Ya sen ne diyorsun? Bana bir şeyler söyleyebilir misin? Alp şöyle bir şey söyledi. Çok hoşuma gitti. Ya sağ beyin, sol beyin. Asıl sağ beyin duygu, empati, sol beyin biraz daha mantık, rakam. Ve teknoloji aslında sol beynin biraz yerine geçmeye başladı. Bu AI teknolojileri. Oysa sağ beyin tarafında, duygu ve empati tarafında hikaye anlatıcılığı biraz daha sağ beyne yönelik. O yüzden Murat, bence hala hikaye anlatıcılığında ekmek var. Oralardan eğer kurumlar, markalar yürürlerse çok daha faydalı olur gibi bir görüşü oldu. Benim de çok hoşuma gitti. Sizlerle de paylaşmak istedim. Peki bu ikinci sorularda Gresi, istersen yine senle başlayalım. Yani dünyadan, Türkiye'den, hani akademik taraftan baktığında, dışarıdan baktığında ondan sonra senin beğendiğin örnekler nelerdir hikaye anlatıcılığı adına?
Bu arada deminki bu sağ sol beyne de bir minik referans vermek isterim. Şimdi şöyle, aslında konuşmayı ve dili kontrol eden yer sol ve mantık. Onun için mantıklı şeylerimizi ifade etmekte dilimizi çok iyi kullanıyoruz. Fakat sağ tarafımız duyguların olduğu yer, siz deyin dil kısmıyla o kadar gelişmiş değil. Ve esas aslında hikayelerin nokta atışı girmesi gereken yer limbik korteksimiz. Yani duyguların olduğu yer. Orada uzun dönemli hafızada bulunuyoruz. Şimdi uzun dönemli hafızamıza girebilen o güzel hikayelerde şöyle bir düşündüm bunu. Bir kere bence Finish'e hakkını vermemiz lazım. Hem Türkiye'de başlamış bir su projesi olarak endeks yaptılar, göl kurtardılar. Onun için hakikaten bence sürdürülebilirlik açısından çok güzel başlamış bir hikayeleri orada var. Arkada Nesli'nin Vestel'i görüyorum. Vestel ve Orkid'e tabii ki bunu bir akademisyen falan olarak değil, bir Türk kadını olarak Vestel ve Orkid'e bütün bu hepimizi gerçekten çok gururlandıran bu süreçte kızlarımıza destek verdiği için bir kadın, bir anne olarak teşekkür ederim Nesli. Senin şeyinde, ne derler, nezdinde hem Vestel'e hem Orkid'e teşekkür etmiş olayım. Benim için geçen senenin galiba en hakikaten his geçiren kampanyası Pantene'in Reg Kiloduydu. Çünkü oradaki hikayede en önemli şey çok sürdürülebilir bir hikaye yapmışlar. Hatta geçen sene çok ödül de aldılar. Hikaye şöyle, ben gerçekten genç kızların yanındayım. Regle olmak doğaldır. Bunu konuşmamız lazımı bir kampanyayla değil, bir ürün inovasyonuyla çıkartarak kendileri de aslında burada iç sürdürülebilirliğini de koydular. Onun için ben Türkiye'de böyle biriyle de karşımda duruyor Nesli. Hakikaten Türkiye'de en beğendiğim çalışmalar bu diyebilirim. Globalde baktım biraz geriye.
Hindistan'da birkaç sene önce bir Lux sabun bir ürün çıkartmıştı. Göğüs kanserini kontrol etmek için bir sabun. O da böyle ürün inovasyonuyla gelen.
Gresi'nin herhalde bağlantısında bir problem oluştu. Nasıl yapalım? Arzu edersen Nesli sana pardon, Gresi sen biraz
Hemen geri, evet, düştüm, fark ettim.
tam, evet, tam inovasyon, ürün inovasyonundan geldi dedin, orada kesildik.
Ürün inovasyonundan geldi. O bence çok başarılıydı. Carrefour Black Market, orada da yerel tarımı ve yerel üretimi destekleyen müthiş bir projeyle hatta Avrupa Birliği'nde orada mevzuat değiştirdiler. O bayağı büyük bir lobicilik faaliyetiyle başladılar ve tarımı desteklediler. O çok güzeldi. Mastercard'ın True Name 2019'dan beri devam eden, özellikle transgender bireylerin kendi isimleriyle kart vermeleri. O da çok ilginç bir hikaye. Mastercard bunu yani ben True Name diye bir kampanya başlattım. Herkese kendi ismiyle bir şey yapacağım dediklerinde bankalar daha böyle bir şey kabul etmemişlerdi. Onlar da bankalara dolaylı bir baskı yaptılar. Son örneğimde tabii ki yani hani konuşmadan geçemeyiz ama sürdürülebilir marka diyorsak Patagonia globalde herhalde hani %99'u benim shareholder'ım dünya deyip bitiren bir markayı da böyle bir yerde anmadan geçmenin ayıp olduğunu düşünüyorum. Hani benim baktığım dünyada örnekler böyle Murat. Söz sizde.
Süper. Süper, sağ olasın. Nesli, şimdi senin tarafında da, yani P&G tarafında hani hem Türkiye'den hem de dünyada beğendiğiniz, rakipler de olabilir. Ondan sonra sen hangilerini anlatmak istersen, hani hem Türkiye'de hem dünyada, bir de hani bu kampanyaları ya da bu çalışmaları yaparken ne tür zorluklarla karşılaşıyorsunuz? Biraz onlardan da bahsedebilirsen seviniriz.
Tabii ki. Öncelikle teşekkür edeyim. Orkid'in desteğinden de bahsetti. Aslında belki oradan da bir önceki konuşmamdan bağlamak iyi olur. Aslında tam bir yaşayan örneği Türkiye'de. Biz Orkid markamızla birlikte Filenin Sultanları'nın ve Federasyon'un 20 yıldır sponsoruyuz. Ve 20 yıl önce takımımız yine belli başarılara namzetken tabii ki bu kadar ülkenin gündeminde olan bir takım değildi ama kadın rol modeller çıkarmak, sporda kadının varlığı üzerinden aslında toplumla birlikte bu rol modelleri paylaşmak. Genç kızları zaten biz çok farklı alanlarda da destekliyoruz. Gerek periyot eğitimiyle olsun, gerekse TOÇEV'le yaptığımız pet bağışı kampanyalarıyla olsun. Ama onlara bu rol modelleri çıkarma yolculuğumuz 20 yıldır devam eden bir yolculuk. Oradaki hikaye anlatımına çok girmiyorum ama o anlamıyla güzel de bir örnek oldu. Çok teşekkürler Gresi.
Ben biraz globalden bir örnek vermek istiyorum. Çünkü çok da hoşuma gidiyor ve bugün de çok ilgili olduğunu düşünüyorum. Şimdi güzel bir soru sormak dedik. Aslında işte enerji, su kullanımı, kaynaklar bizim hep böyle masada olan sorularımız. Ben size de yönelteyim, hatta dinleyicilerimize de yönelteyim. Mesela şöyle güzel bir soru sormuş bizim North America ekibimiz. Uzayda astronotlar çamaşırlarını ne yaparlar? Yıkarlar mı? Yıkamazlar. <laughs> Çünkü onun için uygun bir sistem olmadığından. Bundan dolayı da aslında 2-3 gün giydikten sonra çamaşırlarını yakıyorlar. Bu anlamda da aslında NASA ile bir işbirliğine gidiyor Kuzey Amerika ofisimiz. Ve şeyi anlamaya çalışıyorlar. Yani böyle yer çekimsiz bir ortamda, su gibi kaynakların çok limitli olduğu, suyun ısıtılamayacağı bir alanda çamaşır nasıl yıkanır? Ve bunun üzerine çalıştıklarında gerçekten hani bu bütün bu brief'i tamamlayan bir deterjan üretiyorlar. Bu deterjan çok kompakt çünkü biliyorsunuz hani o uzay aracına girmesi için ufak olması lazım. Aynı zamanda iyi leke çıkarıyor olması lazım. Ama aynı zamanda da çözünebilir bir ürün olması lazım. Çünkü dışarıya atık atılması mümkün değil. Az suyla yıkaması lazım. O suyu da geri döndürebiliyor olmak lazım gibi. Aslında bugünün dünyasına da uyarlanabilecek bir ürün geliştiriyorlar ve bugün bu ürün hani piyasada kullanılabiliyor. Şey demek istiyorum, yani tabii ki güzel sorular sormak çok önemli. Tabii ki bu insanların hem dikkatini çekiyor hem de inovasyona bir ilham veriyor. Ama aynı zamanda bunun ölçeklenebilir ve bugünün sorunlarına çözüm bulabilir şeyler olmasına çok dikkat ediyoruz. O sebeple ben bu NASA P&G işbirliğini çok kıymetli buluyorum. Biz burada da tabii ki lokalde de hem lokalin dertlerine hem de dertlerine demeyeyim ama belki hani gözlemlediğimiz trendlere bir cevap bulmaya çalışıyoruz. Bir iki cümlede hani biliyordur izleyenlerimiz ama Fairy Boşa Harcama projemizden bahsetmek istiyorum. Hatta oradaki güzel hikaye anlatıcılığını örnek olabilecek yaptığımız küçük twistlerden bahsetmek istiyorum. Şimdi hani gıda israfı zaten belki gözlemlediğiniz ve hani tüm toplumda gözlemlenebilir artan bir trend. Ve biz ilk çıktığımızda şöyle şeyler söylüyorduk. İşte gıda her sene 93 kilogram gıda atığı oluyor. Bu insanlara evet kötü ama çok bir şey ifade etmiyor. Şimdi bunu farklı denklemlere oturtmak. Mesela her sene her hane 2 tane asgari ücret kadar yemeği çöpe atıyor. Demek belki gerçekten hani ufak da bir örnek olsa da işte bu hikayeyi dinleyicisine göre çevirmek, bazen denklemleri değiştirmek, aynısını hakeza enerjide de yapıyoruz. Çevreye faydanın yanı sıra aslında biraz ekonomiye, ev ekonomisine olan faydayla da çeviriyoruz. Bu gerçekten bizim hani her gün yaptığımız işten bir tanesi diyerek böyle bir hani örneklendirme kısmını da sonlandırayım.
Murat galiba sessizdesin.
Sesin kapalı.
Özür. Çok teşekkürler. Gresi biraz daha akademik perspektiften yaklaştı. Bir de bir akademisyen olarak, bir tüketici olarak, bir birey olarak markalar neler yaptılar, bunları bize çok güzel anlattı. Nesli daha iş dünyası, gerçek dünyada neler oluyor, nelerle karşılaşıyorlar, onlardan bahsetti. Gresi en başta herhalde sen hani hikaye anlatıcılığı çok iyi ama hikaye anlattıktan sonra bunun arkası doldurulmazsa, boş kalırsa bu çok anlamsız. Hele sürdürülebilirlik projelerinde bu konuya dikkat etmek lazım dedim. Bugün ben de LinkedIn'da bir post yaptım. Posta bana hikaye anlatma diye başladım bu konuya.
Gördüm, harika.
Bence eğer anlattığımız hikayelerin arkası sizlerin dediği gibi dolu değilse o zaman aslında hikaye anlatıcılığı başa dert de olabilir.
<chuckles>
O yüzden hepimize, ben ilk önce sizlere teşekkür ediyorum. Verdiğiniz bilgiler, destekleriniz ve sunduğunuz örnekler için. Hepimize iyi hikaye anlatımları, arkası dolu, gerçek hikaye anlatımları diliyorum. Ve oturumumuzu kapatıyorum. Çok teşekkürler katıldığınız için. İyi ki varsınız.
Teşekkürler.
Çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın.